Kullanılan tek bir muharebe alanıdır. <clears throat> Ve buralarda vermiş olduğumuz şehit sayısı dokuz bin iki yüzdür. Onların vermiş olduğu kayıp sayısı on iki bindir. Eğer diyor ki ben ölürsem benim üzerime de basıp geçir. Balkan Harbi'nin utancını yaşamaktansa burada ölmeyi tercih ederim diyor. Ve değerli misafirlerimiz, bununla birlikte burada vermiş olduğumuz şehit sayısını altını çizerek söylemek istiyorum. dokuz bin iki yüzdür. Burada geçen en önemli olaylardan bir tanesi Mustafa Kemal Paşa'nın göğsüne bir şarapnel parçası gelmesi. Diyor ki Düztepe'deyim. Yanımda yaverim, emir subayım ve fırka topçu kumandanım var. İşte araziyi atlarla yürümeye çalıştık fakat arazi müsait değildi. Hayvanları bıraktık ve yaya olarak Conkbayırı'na doğru giderken göğsüme bir şarapnel parçasının geldiğini hissettim diyor. Ve yaver diyor ki derinden bir ah çektim diyor. Paşam bir şeyin var mı diye sorduğumda şşş, askerlerim duymasın, duyarlarsa morali bozulur, savaşamazlar dedi diyor. Ve göğsündeki o morluk on gün boyunca gitmemiştir ve sıtmaya yakalanıyor. Ve akşam oluyor, Liman Paşa'ya başından geçenleri anlatıyor ve Liman Paşa'ya altın kaplı saatini hediye ediyor. Ve Liman Paşa da ona kendi altın kaplı saatini hediye ediyor. Bugün dahi Anıtkabir'e gitseniz o altın kaplı saati görmeniz mümkündür değerli misafirlerimiz. Belli bir noktaya kadar buradaki muharebeler dört gün sürüyor.
Pardon anne.
Belli bir noktaya kadar aslında Yeni Zelandalılar buraya çıkıyorlar. iki yüz metre mesafeye kadar yaklaşıyorlar. Ve bundan sonra tekrar e, ek takviye kuvvetlerle tekrar bizim ordularımız tamamlanıyor ve biz tekrar taarruza geçtiğimizde işte artık bundan sonra biz tamamen onları bu yarımadadan püskürtüyoruz. Ve e, geri çekilme emri General Stafford yarımadaya geliyor ve yarımadaya geldiğinde artık e, geri çekilme vaktinin geldiğini düşünüyor ve e, Ekim ayına gelindiğinde General Stafford geri çekilme emrini veriyor. Bakın, lakin onların e, gündüz kesinlikle çekilme yok. Yine birbirlerine atışları devam. Sadece gece geri çekiliyorlar ve e, dokuz Ocak bin dokuz yüz on altı tarihine kadar geri çekilmeleri sürüyor. Ve son olarak dokuz Ocak bin dokuz yüz on altıda Yarımada'dan çekiliyorlar. Ve bununla birlikte geri çekildiklerinde bütün konservelerini burada bırakıyorlar. Ama nasıl biliyor musunuz? İçlerine zehir katarak. Onlar çünkü konserveyle beslenebilen bir millet. Bütün konservelerin içine zehir katıyorlar. Niye? Çünkü biz Türklerle savaşarak alt edemedik ama belki bu şekilde alt edebiliriz diyerekten. Bütün at, katır, binek hayvanlarını burada bırakıyorlar. Ama nasıl? Zehirleyerek. Sırf bize eziyet olsun diye.
Haince.
Resmen haince. Bütün siperlerin içine mayın bırakarak çekip gidiyorlar. Neden? Sırf bizi e, bozmak için, yıpratmak için, varlıklarımızı eksiltmek için. Ama bizim onlardan her şeyimiz, bu kesindir ki onların bizden her şeyleri çok çok mükemmeldi. Her şeyleri noksansızdı, kusursuzdu ama tek bir şeyden eksiktiler. Vatan aşkından eksiktiler değil mi değerli misafirlerimiz? Bununla birlikte burada geçen en önemli olaylardan bir tanesi de Buradaki süngü muharebelerinde Mareşal Fevzi Çakmak'ın kardeşi Üsteğmen Nazif Çakmak da buralardaki süngü muharebelerinde şehit olmuştur ve birazdan size onun şehitliğini de göstereceğim. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün gözetleme yerini de görmemiz mümkündür. Saatinin parçalandığı yeri de göreceğiz ve ondan sonra artık Mustafa Kemal Paşa buradaki görevini layıkıyla yerine getirdikten sonra bundan sonra milli mücadele dönemi başlıyor. Ve Çanakkale geçilmedi diye haber gidiyor Mehmet Akif Ersoy'a. Mehmet Akif Ersoy'a Çanakkale geçilmedi diye haber gittikten sonra ne yapıyor?
Çanakkale türküsü mü?
İstiklal Marşı'nı yazıyor.
Ha, İstiklal Marşı.
İstiklal Marşı'nı yazdıktan sonra diyor ki Rabbim bana bir daha bu topraklarda İstiklal Marşı'nı yazdırmasın diye e, sözlerini dile getiriyor ve sözlerine başlıyor. Diyor ki korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak diyor efendim. Şimdi buyurun çok buyurun gezebilirsiniz.
Teşekkürler.
Atatürk'ün gözetleme yeri nerede?
Güzel. Hemen şurada. Yukarı çıkıyoruz zaten.
Allah. Saatinin kırıldığı yerde mi?
Saatinin parçalandığı yer.
Ha.
Değerli misafirlerimiz üçe beş var. Üçü beş geçe biz sizi burada bekleyelim. Hemen beş dakika yedi dakika gibi kısa bir zamanda gezelim. İsterseniz
Atatürk'ün saatinin parçalandığı yer diyor tam. Gel şeyleri.
Ben, ben bu tarafları gezebilir miyim?
Ha, gel, gel şöyle şuradan.
Bunların içerisine
E, tamam gidiyoruz işte.
İçine girelim ya.
Anne beni burada bir fotoğraf çeker misin?
Çekerim.
Bak böyle yap.
Tamam. Çekerim.
A- Anne hayır anne buradan çekeceksin ki Atatürk'ün gözetleme yaptığı yeri. Hani yer yazıyor ya, orası da gözüküyor.
Tamam.